Ne zaman geldiler?
Onlar avcı, saklanın.
Ne?
Zamanlayıcıyı başlattım. 5 dakikamız var ve sizi öldürürlerse 10.000 dolar kazanıyorlar.
Gidelim.
Görüşürüz inekler.
Görüşürüz.
Bizimkilerle birlikte topluma karışmak ve olabildiğince hayatta kalmak için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız.
Bu kötü saç kesiminden kurtulalım artık.
İyi bir gün mü geçiriyorsun? Güzel arabanı alayım.
Ben giyim mağazasına gidiyorum.
Avcılar serbest bırakılmak üzere. 5, 4, umarım iyi bir yerdesinizdir. 3, isterseniz atlayın. Avcılar gidin.
Kıyafet alışverişi yapıyorum.
Gidelim.
Gidelim çocuklar.
Kafalarını alalım.
Çekil. Arabanı ver. Dur.
Affedersiniz efendim. Farklı bir araba alacağız sanırım.
Neredeyse 8 milyon dolarım var. Bir sürü kıyafet alıyorum. Bir sürü kıyafet alıyorum. Gece hayatı, beat yapıcı, patenci.
Affedersiniz efendim, aracınıza el koymam gerekiyor. Beni dava et, umurumda bile değil, avlanıyorum.
Bu aslında Dream'in içeriği. Minecraft'ta yaptığı avlar ama GTA'da.
Evet, istiyorum ki. <laughs> Bu bana hiç benzemiyor ki. Uuu, stil.
Çok fazla kıyafet alıyorum. Hemen yapmalıyım. Gidip saçımı kestirmeliyim. Hadi hadi hadi. Ayrıca arabayı da bıraktım.
Birkaç NPC'nin etrafında dolaşmam muhtemelen en iyisi. Böylece öne çıkmıyor.
Resmi olarak yeni bir arabam var.
Siz de topluma karışmaya mı çalışıyorsunuz?
Aa evet. Aslında benim bir yerim yok çocuklar. Şimdi beni tanıdıkları şeye hiç benzemiyorum.
Ya hayır, kıyafetlerimi değiştirmeli mi?
Evet.
Aa hayır. Niye bana bunu söylemediniz?
O ne demek?
Her şeyi biz yapamayız ya.
Gördüğüm her NPC'yi inceliyorum.
Evet, ben de öyle.
Aman tanrım, karakterlerini görüyorum. Etrafta dolaşıyorlar. Bu çok korkutucu.
Biri bana biraz yaklaşıyor. Sadece sokakta yürüyorum.
Aman tanrım, Gabby Ford az önce yanımdan geçti.
Yakınımda biri var. Aa, biri pembe bir minibüste geçti.
Bu kesinlikle biri. Çok hızlılar.
Aa evet, yolun yanlış tarafında. Hey aman tanrım.
Gerçek bir araba çalmam gerekiyordu. Çünkü camı kırık olmayan bir araba istiyorum. Aa, hayır, kırmızı ışıkta geçtim. Bu yüzden uyum sağlamak için bu kırmızı ışıkta durmalıyım.
Dostum, bu kırmızı ışıklar bu oyunda sonsuza dek sürer. Aman tanrım.
Sonsuza kadar burada bekleyeceğim.
Ama bu çok uzun.
Dostum çok ciddiyim. Beni bulma ihtimalleri yok çünkü beni kızlarla görmeyi beklemiyorlar. <laughs> Ben gayet rahatım çocuklar.
Havaalanına gidiyorum.
Hey, beni takip et. İskeleye gidelim.
Bir saniye durun. Bu şüpheliydi.
Oh, Carl'ın çaldığı arabayı buldum da.
Tam yanımda biri var ve şu anda gerçekten dönüş şeridinde sayılmam çocuklar.
Haritada onlara bakın. Her yerdeler.
Aman tanrım, neredeyse beni yakalıyordu. Aman tanrım, neredeyse bana vuruyordu.
Hemen yanımdan geçti. Ve fark etmedi, bu bir avcı.
Kimse yanımdan geçmedi dostum ve kaldırabileceğimi de hiç sanmıyorum.
Adam arabasına oturdu ve dışarı çıktı.
Şu anda iskeledeyim. Burada kimseyi görmüyorum.
Uyum sağlayamıyorum. Tanrım, yaptığım her şey çok şüpheli geliyor. Bir şeyi doğru yapabileceğimi düşünemiyorum her nedense.
Aa, az önce onlardan birinin önünde ışıkta geçti.
Aa, sen öldün, sen öldün, öldün.
Aa, az önce yanımdan geçti. Aman tanrım, pek çok kişi beni geçti.
<laughs> Evet, hiç şüpheli görünüyorsun Chris. <laughs> Arabadan inip yürü.
Atlasana.
Atlamıyorum.
Hey, bu takım elbiseyi alayım.
Evet, takım elbise al. Bir iş adamı ol.
Artık bir takım elbisem ve bir bonam var. Benden şüphelenmeyin.
Şöyle olacaklar. Bu sıradan bir Y kuşağı.
Bu noktada bizi bulabileceklerini sanmıyorum. Hadi biraz renklendirelim. Artık herkes gömleksiz olmalı.
Biz gömleksiziz.
Tamam, şimdi bakalım kıyafetsiz olarak ne kadar iyi uyum sağlıyoruz.
Sadece bu adamı bir saniye takip et. Bunun bir NPC olması imkansız. Evet, kaçıyor, kaçıyor.
Bence bir NPC'yi uzun süre kovalarsan çıldırmaya falan başlayabilir.
Carl, plaja gitmeliyiz. Böylece gömleksiz olarak uyum sağlarız.
Evet, giydiğin kot Pantolonla gerçekten uyum sağlarsın. İnsanların önünde araba çaldım. İnsanların önünde araba çaldım.
Etrafta çok insan var ve peşimde de polisler var.
Aa, pembe minibüs döndü. Pembe minibüs. Aa, aman tanrım, bu bir oyuncu. Şuradaki adam avcı. Önümü kesti ama fark etmedi.
Az önce 5 avcının yanından geçtim çocuklar. Aman tanrım.
Şu anda önümde ve arkamda birer tane avcı var. Bu video gerçekten trafik simülatörü olarak adlandırılmalıdır.
Plajın palmiye ağaçlarını görebiliyorum.
Avcılardan biri tam önümde. Anlıyorum çünkü otobüste bir arabaya çarptı. Burada şu an 3 tane avcı var. Aman tanrım baylar. Arı kovanının ortasındayım.
Sahile park ediyoruz.
Doğrudan iskeleye geliyorum dostum. Onları yakalayacağım. Karlı yakalayacağım.
Biri sahile geliyor.
Oo. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sağımda 3 tane var. Bana çarpmaya devam ediyorlar. Çarpmaya devam ediyorlar.
Aman tanrım, onlar şu anda üstümde.
Ben de iskeledeyim.
Ve iskelenin üstündeyim. İskeledeyim ben.
Burası gömleği ve kot pantolonu olmayan bir adamın takılacağı bir yere benziyor.
Dur, dur. Beni izliyor. Beni izliyor. Aa, tanrım. Hayır, hayır. Onlar uzaklaşmak için ışıkta geçtim.
İkisi tam önümde çocuklar.
Sanırım bu adam bana doğru geliyor.
Ah, tam önümde biri var. Aman tanrım.
Aman tanrım, bana vurdu. Dur, bu sen misin Carl, sen misin?
Jimmy, Jimmy kaç. Kaç, adam arkanda, kaç.
Bir dakika, sanırım ben birini buldum, durun.
Araya kaynayamıyorum.
Jimmy, Jimmy hayır.
Hepsi burada.
Oh, dur. Önde kim var? Önünde kim var? Oradaki kim?
Aman tanrım, bittiniz.
Ya senin peşindeler Carl, senin peşindeler.
Hey, neden ben? Bu da ne? Bunu siz yaptınız. Siz yaptınız.
<laughs>
Koşuyordu, koşuyor. Biri koşuyor orada.
Yakalayın, yakalayın.
İşte orada.
Arabamızı alıyor.
Yakalayın.
Beni rahat bırakıyorlar.
<laughs>
Bak aman tanrım.
Seni bulacağım. Sana geliyorum Jimmy. Doğrudan sana geliyorum Jimmy.
Beni gördü mü? Ah, sanırım beni gördü.
Nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Atla atla, arabaya bin, arabaya bin hadi.
İyi şanslar Carl. Aa, Carl hadi hadi hadi.
Aman tanrım.
Hangi yöne gitti? Sol mu yaptı? Sanırım sola döndü.
Aa, hayır, hayır.
Yoldan çekilin.
Hepsinden uzaklaştım. Bunu bana sen yaptın Jimmy.
Kelimenin tam anlamıyla hepsini bize getirdin.
Birinin ölmesi gerekiyor.
Nereye gittiler?
Ayrıldılar mı?
Sanırım gittiler, evet.
Şu an bir çitin arkasında saklanıyorum.
Sahile doğru ilerliyorum.
Aa bak, tam oradalar, oradalar. Keşke tam burada 10.000 doların durduğunu bilselerdi.
Nereye gideceğimi bilmiyorum. Her yere gitmiş olabilir.
Yo, bu da kim?
Beni al, beni al.
Atla, atla, atla.
Hanımefendi, ödül 10.000. Bu arabadan in.
Ne haber Chris?
Gömleksiz ve kot pantolonluyum kardeşim.
Ha, jet ski'de takılıyor.
Yoldayım, yoldayım, yoldayım.
Hey, film setine çarpsak iyi olur.
Evet, film setinden geçmek zorundayız. Onlar olmalı. Bunlar onlar.
Aa, evet, artık onlar olmalı. Evet, evet.
Oh, onlar değilmiş.
<laughs> Değilmiş. Olamaz. Kafam çok karıştı.
Kelimenin tam anlamıyla havaya sıkıyorum.
Şu anda bu plajda bulunan herkes okyanustan kaçıyor. <laughs> Sıkmaya devam et.
<laughs> Gerçekten mi? Hadi yakalayın.
Siz ne yapıyorsunuz?
Mermilerimi görüyor musun Carl?
<laughs> Evet, sen çok aptalsın.
Görüyor musun?
Nereye gittiler? <laughs>
O iskelede gördüğümüz adam, o onlardan biri olmalıydı.
Evet, öyle olmalıydı.
O da oydu. Onlardandı.
3 tane gömleksiz adam sahilde ellerinde bir Uzi ile koşuyor.
Silahını saklasana. <laughs>
Şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun sizi hep seveceğim çocuklar.
Aynı.
İyi şanslar ezikler.
Hadi.
<laughs>
Uzun zamandır kimseyi görmedim.
Bu kamyonda kim var?
Hey, kamyon şüpheli mi?
Imposter kadar şüpheli.
İşte bu. Askeri üsse giden bir tekneye biniyorum.
Jimmy, sohbete bak, sohbete bak.
Oh, oh tanrım.
Aa, tamam.
Gammazlıyorlar. O zaman sahilde olmalılar değil mi?
Evet, şu an oradayım. Onları arıyorum.
Az önce beni gördüler. Pervasızlaştım. Arabanı ver, arabanı ver, arabanı ver. Hayır, peşimden geliyorlar.
İskele yakınında Mustang benzeri bir turuncu araba.
Oo, motosikleti hareket ettirin. Aman tanrım, onu kaybettim. Peşimden geliyorlar ha.
Kimdi o? Kimdi o? Pembe bir Lambo'da birini gördüm.
Chris, hemen benimle buluş. Hadi bir avcı öldürelim. Aman tanrım, dur. 500 bin dolara bir Widowmaker satın alabilirim.
Bu araba çok yavaş. Herkesin peşimden gelmesini sağladım. <laughs> Hayır tanrım, neden her yerdeler?
Dur, bu biri mi?
Dur, bu Chris.
Ama tanrım, kovala onu, kovala.
Onu yakalayacağım.
Öleceğim. Burası öldüğüm yer.
Hadi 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 hadi.
Peşindeyim Chris.
İndirdim.
Oh, beni pompalıyla vurdu.
GTA silahlarını kullanamıyorum. Ah, beni vuruyor. Öleceğim.
Oh.
Tamam, sorun değil.
Chris, hayır.
Aa.
Jonah, Chris'i öldürdüğün için tebrik ederim. Ne kazandın biliyor musun?
Hiç fikrim yok.
10.000 dolar. Avcı sohbetine dönüp beni ve Carl'ı öldürmeye çalış.
Oh, bu o mu?
Hayır, bu bir büyük anne, bir büyük anne.
Çocuklar merak etmeyin, diğer avcıları sizin için vuracağım.
Adam beni öldürdü. Oymuş.
Jimmy, bütün geceyi atlattık.
Çocuklar, gün boyunca hayattaydık. Ha, dur.
O Chris hariç.
Üzgünüm.
Bunun şu anda sinemada izlediğim çok iyi bir film olduğunu söyledim.
Oh, nerede olduklarını biliyorum. Nerede olduklarını biliyorum.
Sinemanın yerini biliyorum.
Oh, bunlar onlar.
Neredeler, neredeler?
Tam burada. Tam buradayız.
Biri geliyor. Bu adamı Smithereens'e uçurmak üzereyim. Aa, aa, <laughs> al sana avcı. Aa, aa, birini daha aldım.
Sen delisin Jimmy.
Şu anda arkanda 3 avcı var.
Oo, hareket edemiyorum. Beni vuruyor.
Aa, aman tanrım Jimmy.
Neden ölmüyor? Küçük arkadaşıma merhaba de.
Oo, bir lazeri var.
Lazerimin mermisi bitti. Çekil, çekil, çekil. Aa, ver şu arabayı. Ver şu arabayı dedim. Aa, bu bir avcı. Ya, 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 ya. Beni öldürecekler. Beni öldürecekler.
Jimmy, geliyorum.
Bu bir avcı mı bilmiyorum. Bu kim? Bilmiyorum ama onu öldürdüm. Defol buradan.
Ah, Jimmy beni öldürdü.
Jimmy, atlasana.
Bu sen misin?
Evet benim, gir içeri.
Silahları nasıl değiştirdin? Hayır. Hayır, rastgele düğmelere basıyorum.
İçeri gir, içeri. Hadi hadi hadi, o geliyor.
Chris, bizi uzaklaştır.
Aa, lastiklerimiz patladı.
Mezarlıktalar. Biliyorsunuz bir mezarlıkta olmamız çok uygun. Neden mi?
Çünkü birimiz ölmek üzereyiz de ondan.
Doğru. Biri saat 6 yönünde. Saat 6 yönü.
O birini öldürdüm.
Pembe minibüs geldi.
Tango'yu öldürdüm, tangoyu öldürdüm, tangoyu öldürdüm.
Ya bir tane aldım, birini aldım. Diğeri yaklaşıyor. Carl yardım, yardım.
Aa, Jimmy.
Carl yardım gerek.
Jimmy, Jimmy yanındayım, yanındayım Jimmy.
Atla, atla, atla.
Bu inekler berbat. Adamı öldür ve arabasını al. Hazır mı, hazır mı? Hadi. Onu öldürdüm.
Aman tanrım. Bu kim? Carl.
O yüce
Atla, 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 atla.
Yürü.
Carl, o an geldi dostum.